Hocam peki boğazımız ağrımaya devam ediyorsa ne zaman, hangi noktada doktora gitmemiz gerekir?
Bununla ilgili ne demiştik? Alarm bulgularını bilmemiz gerekiyor. Şimdi boğaz ağrısı ile ilgili alarm bulguları neler olabilir? Üçüncü günden sonra hala kötüye giden bir durum varsa, boğaz ağrısı giderek kötüye gidiyor, öksürük giderek kötüleşiyor, halsizlik, yorgunluk hali giderek daha da ağırlaşıyorsa eğer, bu tabii ki bir alarm bulgusudur. Bir doktora gitmek gerekir, bakılması gerekir ne oluyor diye. Onun dışında nefes alıp vermenin hızlanması, özellikle hani sayabiliyorsanız dakikada 20'den 25'ten daha hızlı nefes alıp verme önemli bir alarm bulgusu. Kalp atış hızının artmış olması ve dakikada 100'ün, 110'un üzerine çıkıyor olması sürekli olarak. Ateş yükseldiğinde biraz nabız da yükselir ama ateş normalken bile sürekli bir hızlı kalp atışı, sürekli bir hızlı soluma olayı varsa bunlar önemli alarm bulguları. Genel durumumuzun giderek kötüleşmesi, artık hiçbir şey yapamayacak hale kadar gelecek kadar aşırı halsizlik, yorgunluk, hani yattığımız yerden hiç kalkamayacak kadar bir halsizlik, yorgunluk, genel durum kötüleşmesi hali, hiçbir şey yiyip içemeyecek duruma gelmek, belki sürekli kusma olması, bunlar önemli alarm bulguları. Böyle şeyler varsa hemen doktora gitmek lazım. Bunun dışında bunlar olmadığı halde de başka alarm bulguları var. Eğer bu boğaz ağrısı tek taraflıysa, bakın bu da önemli bir bilgi. Sadece sağ taraf ağrıyor ve giderek hatta orada bir şişme başlıyorsa eğer, bu önemli bir alarm bulgusu. Bu bademciklerin arkasında iltihaplanma dediğimiz bir olay var. Bu tehlikeli olabiliyor ve hatta yaşamı tehdit edebilecek seviyeye kadar gelebiliyor. Tek taraflı boğaz ağrısı varsa o zaman doktora gitmek lazım. Hatta bu ağzınızı açmayı engeller bazen. Yutarken o ağrı o kadar şiddetlidir ki boğazınızın içi de şişer tek taraflı. Yutma güçlüğü, yutarken aşırı ağrı olması özellikle bir tarafta önemli bir alarm bulgusu. Böyle bir şey varsa hemen doktora gitmek lazım.